Herkese selam arkadaşlar. Bugün ufak bir lig özeti yapacağız. Aslında güzel savaşlar falan da var ama hepsini göstermeyeceğim. Gösteremeyeceğim. O kadar uzun video yapamam. Ee, bu aslında üçüncü klanımız şeydeki. Üçüncü lig klanımız. Bunu da şampiyona çıkartmak istiyoruz hızlıca. Arya King'in üçüncü ekibi olarak yapmaya çalışıyoruz. Bu turda sıkıntımız yok. Bu turu hani büyük ihtimalle garantiledik gibi bir şey oldu. Günü birinci kapatma muhabbetini garantilemiş olduk aslında. Şu altı tane saldırısı olan bir klan var. Orası tüm saldırılarını üçlerse üstümüze çıkabiliyorlar, çıkabiliyorlar. Onun dışında şu anlık e, bizden daha yüksek yıldız yapabilecek bir kadro yok rakipler arasında. Ligde de bir iki tane hani nazarlığımız oldu. Bir tane büyük nazarlığımız oldu ama olsun. Güzel saldırılar gördük bu arada. Hatta şöyle bir tanesini üçlenmedi. Üçlenebilirdi. İlk defa gördüğüm bir orduydu. Mesela şöyle iki x yapayım da. Ya şampiyon yürütüp bir yetili bir saldırı yaptı. Çok da güzeldi aslında. Hani e, bilmiyorum, incelerseniz aslında deneyebilirsiniz. Ben sonraki aşamalarda dene, yani ligde değil de mücadeleler üzerinden denemeyi düşünüyorum. Garip ve güzel bir orduydu çünkü. Süresi yetse üçleyecek de. Hani önden bir mesela şu buz golemlerini temizlemiş olsa önden mesela belki üçleyecek de ağır savunmaların e, oldukları taraflara yeti atıp yetilerin çantalarıyla işte ağır savunmaları falan indiriyor. Ya başarılı bir saldırı stratejisi aslında ama işte arkadaş bazı hatalar yaptı. Süre sıkıntısı yaşadı. Üçleyemedi. Süresi yetseydi muhtemelen zaten iki birim kalmış, ikisi de depo. Üçleyecekti. Güzel bir saldırıydı aslında. <coughs> Özür dilerim. Yine aynı şekilde Ömer Başçavuş başkanımız üç sarmaşıklı eski metayı hatırlarsınız. Şöyle dört x yapacağım. Eski metayı hatırlarsınız. Eski metayla işte bakın bu arada şampiyonun da çizmesi yok. Ee, saldırı yaptı. Çizmesi olmayan ya da alamayan arkadaşlar için de aslında uygulanabilir olduğunu göstermiş oldu ki e, yanlış hatırlamıyorsam bazı sarmaşıkların da bir tanesini kullanmadı galiba, öyle hatırlıyorum ama rahat rahat mesela girdi, üç yıldızını attı, ha, kullanmış hepsini. Ama eski metanın hala çalışmış olduğunu aslında bize gösterdi yani. Buradan baktığınız zaman özellik bekleterek rahat rahat girip üç yıldızını alıp çıktı mesela. Ya klasik saldırılar da var tabii. Hani benim saldırım, ben sekizinci sıraya mı saldırmıştım? Aynen. Ben klasik saldırı yaptım mesela. Benim ordum biraz standart orduya benziyor.
Sadece ben tilkiyle yürütmeyi tercih ediyorum bir adet sarmaşıkla beraber. Gerçi ben de süreden patlayabilirdim aslında saldırımda ama patlamadık. Elimizden geleni yaptık. <laughs> Bir şekilde garip. Çift görünmezlikli düzenler, basit düzenler aslında. Biraz da onun avantajını kullanmış olduk. Tabii yer yer hatalarımız oldu. Yer yer yanlışlarımız oldu. Mesela burada buz golemlerine takılmış olmam falan kötüydü. Ya da şeyi erken kaldırmam, sarmaşığı atarken şut seken topu almak istemiyordum aslında. Seken topu da sarmaşığa almış oldum. Yani bazı hatalarımız oldu ama e, zorlanmadan da üç yıldızımızı almış olduk aslında bu saldırıda. Genel itibariyle güzel bir lig başlangıcı yaptık. Rakipleri incelediğimiz zaman aslında asıl zorlu olan rakip yarınki rakibimiz, yani bu gece başlayacak olan rakip. Ama büyük ihtimalle ya usta bir bir klan, yani aşırı zorlanacağımızı düşünmüyorum. Çok güzel saldırılarımız var. Mesela Tamer, bu biliyorsunuz böyle tuzak düzenleri. Burada mesela güzel bir strateji yaptı aslında. Şampiyon normalde dirilterek kullanır yürüyüşün ardından. Ama şampiyonu geri çağırıp açtığı koridordan sonra şampiyonla belediyeye aldırmayı tercih etmeyi seçti. Güzel de bir seçenekti. Burada kendine koridor açmış oldu zaten. İki çift görünmezliği de aktif etmiş oldu böyle saçma sapan bir düzen adına. Bak mesela şampiyonu buradan attı. Direkt özelliği bastı, belediyesini aldı mesela, keyfine baktı. Ki buradan sonra zaten kral özelliği dışarıyı temizlerken kafası rahat bir şekilde girip rahat rahat neredeyse tüm ordusu da hayatta kalacak şekilde tabii. Rahat rahat üç yıldızını almış oldu mesela. Ya aslında birçok farklı saldırı stratejisi var. Birçok farklı saldırı şekli var. Mesela Egemen de klasik sayılan bir saldırı şekliyle saldırdı. Ve çok çok rahat bir şekilde üçledi rakibi. Ee, rakip, bugünkü rakibimiz aslında basit bir rakipti ama hani sadece ya verdiğimiz fireler tamamen süreyle alakalı firelerdi aslında. Hani süreden bayağı bir sıkıntı çektik. Ya usta bir de aslında kırk beş falan atmamız <laughs> gerekiyordu da insanlık hali bazen hani rakip zayıf da olsa güçlü de olsa bazen böyle sıkıntılar çekebiliyoruz. Ama büyük ihtimalle bu arada şampiyonda, pardon kralda yılan bileziği kullanıyor ve etkisini de görüyor gördüğünüz gibi bu arada. Hani yılan bileziği az önce mesela seken topu tankladı. Çok aslında benzer görünen, benzer görünen ordular çok farklı olabiliyor. Bunu da görmüş oluyoruz aslında klan savaşlarında. Ki yılan bileziğinin bu aktif kullanan oyuncuların çok beğendiğini işitiyorum ben.
Aynı şekilde mesela Murat abimiz de çok tertemiz bir saldırıyla ikinci sırayı temizledi. Bu, bu düzeni çok gördüm ligde bu arada. Ama ben çok beğenmiyorum. Bence başarısız bir düzen. Kullanan arkadaşlar varsa haberiniz olsun. Belediyeyi bedavadan dışarı veren düzenlerdense belediyeyi, belediyeyi içeride tutan düzenleri tercih etmenizi öneririm. Bu tip düzenlerde koridor açmak çok basit oluyor çünkü. E biliyorsunuz e, gerek efsanelik saldırılarında gerek işte e, turnuvalarda olsun, gerek işte böyle e, klan savaş liglerinde olsun, bir saldırı esnasında eğer koridoru rahat açıyorsanız o köyü rahat üçlersiniz. Bu köyde de olduğu gibi gördüğünüz gibi çok çok rahat bir üç yıldız. O yüzden belediye dışarıda değil de şahsen ortada olan düzenleri tercih ederim. Mesela beni rakibin altıncı sırası üçleyememiş. Baktığınız zaman yüzde altmış sekiz gibi bir skor almış. Bedava bir belediyem yok. Ya rakipler de yanlış saldırmış tabii ama rakibin yanlış saldırmasının sebebi de bir noktada tabii sizin düzeniniz oluyor. Hani baktığınız zaman benim düzenim üç, yani normalde üçlenebilir bir düzen tabii, her düzen üçlenebilir de. Belediye ortada olduğu zaman rakipler aslında bakın bu, bu tip düzenler. Belediye ortada yalnız olduğu zaman rakibin ordusu genellikle hani böyle çevresinden dolaşır savunmanın, e, belediye binasının ve belediye sapması için çaba sarf etmesi gerekir. İşte gerek sarmaşık olsun, gerek bir şekilde belediye sokmak için ekstra çaba sarf etmesi gerekir. E bu da zora sokar ister istemez saldırıyı. Koridor açması zor olur bu tip köylerde. O yüzden bak gördüğünüz gibi on beşinci sıramızdaki adam, rakibin beşinci sırasındaki adam tek yıldızda kalmış. Ki zaten klan kalesi de bayağı bir etki göstermiş. Genel olarak güzeldi bence ilk günümüz. Tabii eksiklerimiz, gediklerimiz, hatalarımız oldu. Tek yıldızlarımız oldu, iki yıldızlarımız oldu. Ama <coughs> affedersiniz, başarılı olduğunu düşünüyorum. Ee, ligde diğer tüm Türk klanlara, Türk arkadaşlara, dostlarımıza, eşlerimize şimdiden başarılar diliyorum. Ee, Türk Boyu klanı da ana klanımızda Arya King'de rakip olarak denk gelmiş. Onlara da buradan şimdiden başarılar diliyorum. Genel olarak bence başarılı bir başlangıç yaptık. Usta birden şampiyon üçe rahatlıkla çıkacağımızı düşünüyorum. Çok fazla güçlü rakip yok. iki adet güçlü rakibimiz var. Bir tanesi şu S M, bir büyük klanın e, lig klanı o. A D de aynı şekilde büyük bir klanın lig klanı. Ama biz onlardan daha büyüğüz, daha güçlüyüz, daha bilgiliyiz, daha tecrübeliyiz. O yüzden ben rahat rahat çıkacağımızı düşünüyorum yani ya. Şampiyon üç klanına. Çok da uzatmayayım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Son turnuvamızın altın biletlerini dağıttım bu arada. Şöyle <coughs> özür dilerim. Hesabımda altın bilet kalmadı. Bir tane kalmış.
Altın biletleri dağıttım. Ee, sonraki aşamalarda yine turnuvalarımız olacak. Ligden sonra büyük ihtimalle olacak. Onların da duyuruları geçilecek. Klanlar arası, ekipler arası turnuvalar olacak biliyorsunuz. Çağrı'nın yapmış olduğu turnuva var klanlar arası, ekipler arası. Ben de orada yayıncı olacağım Allah nasip kısmet ederse. Şimdilik güzel gidiyoruz. Sizin de desteklerinizi bekliyorum. Eğer telefondan izliyorsanız şöyle dokunursanız sol altta zaten ekrana dokunursanız sol, sol altta like butonu çıkıyor. Like atıp abone olursanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. E, lig boyunca beğendiğim saldırıları olabildiği kadar sizlere izletmeye, göstermeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. E, attığınız üç, yediğiniz tek olsun. Sağlıcakla kalın.